Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Hem uzun hem de rahat tunik bekleyenler için harika bir tunik modeliyle karşınızdayım. Hemen detaylandırmak istiyorum. Boydan boya düğmelidir hanımlar. Kenarlarında yırtmacı bulunmaktadır. Kollarımız lastiklidir. Kumaşını şöyle yakından görelim. Dokulu bir kumaşa sahiptir. Çok rahat ve çok güzel bir kumaştır hanımlar. Şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. elli dört bedene kadar mevcuttur. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu güzel tunikler için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.